Yine kar ya, onu da topla.
kırk beş yaşında adam.
He.
Baban dondu ceyiz attı yerinden yerin babanın evlendireceği aldı öyle gel geliyor bak.
Ben. He?
Eski günlere döndü yani.
Nevzat elli sekiz. Nevzat hepten hepten ki sevi.
Ne topluyorsun be maşallah.
Öyledir. Çek bizi güzel güzel.
Ha.
Çekme işi hep bana düşüyor. Sonra diyorlar ki Elif toplamıyor.
Sen şeysin de gizli kamerama. Arkadan arkadaş setleri hep sana bırakıyorum, merak etme.
Ben de topluyorum arkadaşlar. Makasım orada. Lütfen. Zannetmeyin ki Elif toplamıyor.
Ha, sadece gösteriş.
Ben görüntü vermiyorum de.
Ha.
Beni hiç güzel çekemiyorlar. Ben o yüzden görünmüyorum.
Aynen.
<laughs>